Futbol nihayetinde sadece bir oyun ve hayatta daha önemli şeyler de var.
Hello, ladies and gentlemen, and welcome to the San Siro.
Tabii önümüzdeki iki saat hariç. Şu an önemli olan tek şey bu karşılaşma.
Milan against Barcelona.
Kırmızı siyah bürünen San Siro'ya büyük bir coşku hakim. İzlemesi keyifli bir karşılaşma olacak. Müsabaka başladı. Milan Barcelona'ya karşı.
Sahada diğerlerinden çok daha fazla.
Büyük tehlike. Kaleciyle tek tek. Lamine Yamal ağları buluyor.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Çok güzel. Ustaca bir bitiriş.
Mükemmel bir performans izledik. Tekniğinin ne kadar etkileyici olduğunu söylemeden geçemeyeceğim.
Ve işte maçın ilk önemli anı. Beklediğimizden erken geldiğini söylemek mümkün.
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geri...
Owen! Topa doğru değerlendirebilir. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Gözlerinden her şey anlaşılıyor.
Çok önemli bir müdahale. Top onu bulursa bir şans doğabilir. Sanırım offside. Evet, offside. Ve pasa müdahale geldi. Owen.
Belli ki risk alacak havada değil.
Güzel bir pas geldi. Bu sefer olmadı. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Tehlikeli bir pas. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Bitirebilir. Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Milan ilk köşe vuruşunu kullanacak. Çok önemli bir müdahale.
Takım arkadaşını yolladı. Topa ilk kim yetişecek? Aman kötü yakalandılar. Evet, top iyi yolladı. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Can sıkıcı bir durum. Riskli bir pas. Milan burada bir şeyler deniyor olabilir.
Evet, derinlerden gelen topları çok seviyorlar ve buna göre hazırlanmışlar. Hücum hattının böyle paslar çıkartmak için epey çabaladığı ortada.
Kesinlikle denenmiş ve onaylanmış bir formül. Büyük bir çaba ve kaliteli zamanlamanın eseri. Deniyor. Neymar! Brezilyalı Neymar'dan yine harika bir gol daha. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Milan cevapsız kalan iki gol attı. iki sıfır.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Ve vurdu. Ve gol geliyor. Devre arasına girmek üzereyiz. Çok iyi zamanlama. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
The goal scorer for Barcelona after forty-one minutes is number nine, Bebeto.
Barcelona maça dönmek için büyük bir adım attı.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Top boşta kaldı. Uzaklardan deniyor. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
İşte şans. Bir anlığına zaman dondu.
Kendi yarattığı pozisyonu harcadı. Tamam, baskı güzeldi ama daha farklı ilerleyebilirlerdi.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa mesafeli oynuyor.
There will be three minutes added time.
Güzel vurdu. Sıra dışı bir müdahale.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Muhtemelen bu yarının son fırsatı.
Cristiano Ronaldo. Olmadı. Güzel karşılayamıyor. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. İnanılmaz keyifli ve heyecanlı bir karşılaşma. İki takımın da elinden geleni yaptığı müthiş bir ilk yarı izledik.
Hello attendees, this is a lost children's announcement.
İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Would the father of a boy in a yellow t-shirt kindly make his way to the information center?
Skor tabelasında bir üstünlük olsa da maç içerisinde iki takımın da eşit bir mücadele sunduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki gol tabii gelirse maçın kaderini belirleyen gol olabilir.
Devreyi tamamlıyoruz. iki bir. İkinci kırk beş dakikaya girmiş bulunuyoruz. Şut şansı. Topu ağlarla buluşturuyor. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Milan kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Milan farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Yani artık her şey onlara, maçın geri kalanını nasıl ele alacaklarına bağlı. Bana sorarsan baskıyı sürdürmeleri şart.
Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Beckenbauer ön sezilerini devreye sokuyor. Barella. Top Cristiano Ronaldo'da. Cristiano Ronaldo. Tehlikeli bir vuruş. Tehlike şimdilik geçti.
The attendance for this match was eighty thousand three hundred fourteen.
Sorunsuz uzaklaştırdı. Gerard Pique topu geri alıyor. Güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Owen. Top Bebeto'da. Wesley Sneijder. Makelele topla buluştu. Güzel gördü. Yükseklere çıkıyor. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi. Güzel bir top. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Makelele topla buluştu. Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz. Lamine Yamal kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Owen ve atakları şimdilik sona erdi. Yok diyor. İyi yollayamadı.
Top açıkta kalıyor. Güzel yakaladı. Belletti. Neymar. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Ve şut geliyor. Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Golü bulamamak epey can sıkıcı olmuştur. Karşı takımın kaderini mühürleme şansları vardı.
Substitution.
Kulübede oyuna girmek için hazırlanan oyuncuları görüyoruz. Değişiklik çok yakında gerçekleşecek.
Hocanın bu değişikliği bu noktaya gelmeden önce neden yapmadığı tartışma konusu olabilir. Bu dakikadan sonra bir mucize bekliyor olmalı.
Ve top ortada. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Güzel bir müdahale. Neymar. Evet, top hareketlendi.
Two added minutes has been indicated.
Ayaklarını müthiş kullandı. Ve bitirdi.